Bugün 12 Mart 2024 İstiklal Marşımızın kabulünün 103. yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz. Büyük
Sen kaysana şunu.
12 Mart İstiklal Marşı'nın kabulü ve Mehmet Akif Ersoy'u anma günü. İstiklal Marşı'nın kabulünün 103. yıl dönümünü kutlamak için toplanmış bulunmaktayız. 12 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen devletimiz ve milletimizin bağımsızlığının sembolü olan İstiklal Marşı'mız, milletin bağımsızlık aşkının büyük kahramanlığın azim ve fedakarlıkla verilen kurtuluş mücadelesinin Mehmet Akif Ersoy'un dizelerinde hayat bulmuş halidir.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. Biri ecdadıma saldırdı mı hatta boğarım. Boğamazsın ki, hiç olmazsa yanımdan kovarım. 3,5 soysuzun ardından zararlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım.
Irmak olur gönlüne akar. Mecliste okundu, kalplere dokundu. Mehmet Akif'in yazdığı İstiklal Marşı hislere dil oldu. Coşkular sel oldu, milletin sesi oldu. İstiklal Marşı.
14 asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın 14'ü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Kaç bin senedir halbuki bekleşmedelerdi. Nereden görecekler? Göremezlerdi tabii. Bir kere zuhur ettiği çöl en sapa yerdi. Bir kere de mamure dünya o zamanlar buhranlar içindeydi. Bugünden de beterdi. Sırtlanları geçmişti beşer yırtıcılıktan. Dişsiz mi bir insan, onu kardeşleri yerdi. Fevza bütün afakını sarmıştı zemini. Salgındı. Bugün şarkı yıkan tefrika derdi.
Ey sürüden arkaya kalmış yiğit. Arkadaşın gitti, haydi sen de git. Bak ne diyor geçmiş şehidin, işit. Haydi git evladım, uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı bükülmez kolun. Bayrağı çek, ön safa geçmiş bulun. Uğrun açık olsun, uğurlar ola. Eşref yerleri örten karı. Ot değil onlar, dedenin saçları. Dinle, şehit sesleridir rüzgarı. Haydi git evladım, uğurlar ola. Haydi git evladım, açıktır yolun. Zalimlere karşı